Merhaba arkadaşlar, dördüncü partı çekiyoruz. Dördüncü bölümü çekiyoruz. En son safa geldiniz paşalar demişti galiba. Ha, evet, buradayız. Safa geldiniz paşalar dedi. Evet, işte bunlar Çanakkale'de yani Çanakkale'de Türk askerlerinin dövüştüğü devletlerin. Evet, işte bunlar Çanakkale'de Türk askerlerinin dövüştüğü arkadaşlar bazen kefi V diye okuyabiliyoruz. Dövmek fiilinde bazen böyle olabilir. Dövüştüğü devletlerin paşaları idi ve paşa oldukları için Efe virgül başına bin bir dağ çiçekli oyasını takmış virgül yeni çiçeğini mi? Yeni cepkenini arkadaşlar. Yeni cepkenini, çepken diye yazıyor, o yüzden karıştırıyorum. Yeni çepkenini giymişti. Baştan okuyorum. Neydi? Evet, işte bunlar Çanakkale'de Türk askerlerinin dövüştüğü devletlerin paşaları idi. Ve paşa oldukları için Efe başına bin bir dağ çiçekli oyasını takmış, yeni cepkenini giymişti. Aydın dağlarında, Aydın'da olan biteni öğrenmeye, yani öğrenmeye. Aydın'da olan biteni öğrenmeye gelmiş sırmalı paşalara yapacağı tabir mi, tesir mi, teyir mi, ne bu? Yapacağı tesiri yaptı. Evet arkadaşlar, tesir kelimesi şöyle yazılıyor. Şurada göstereceğim. Bakın bu T. Araya da ne koyuyor? Bu bizim dediğimiz üçüncü S harfi var ya, onu koyuyor. Devamı da zaten basit yazılıyor şurada. Tesir, görünen. Görünmeyeni yazdım. Tesiri ve kendisine gösterdikleri sandalyeye sadece oturdu. Baştan okuyalım. Gelmiş sırmalı paşalara yapacağı tesiri yaptı ve kendisine gösterdikleri sandalyeye sadece oturdu. Devam ediyoruz. Paşalardan birinin, bakın paşalardan birinin anlamadığı bir şeyler mırıldanmasından, mırıldanmak arkadaşlar. Mırıldanmasından.
Paşalardan birinin anlamadığı bir şeyler mırıldanmasından sonra, sonraya dikkat kefle yazmış, sonra Türk zabiti, iki nokta üst üste, zabit kelimesine dikkat, Türk zabiti, Aydın'da olanları anlat virgül Efe dedi. Aydın'da olanları anlat Efe dedi. İzmir'i Yunan'ın dikkat, İzmir'i Yunan'ın bastığını, nı'ya dikkat, şurada silik çıkmış. <coughs> Bastığını duymuştum. İzmir'i Yunan'ın bastığını duymuştum diye başladı. Dükkanları, evleri soymuşlar. Dükkanları, evleri soymuşlar. Çoluk çocukları öldürmüşler. Öldürmek fiilini hemzeyle göstermiş, elif yapmamış. Dikkat. Baştan okuyorum. Yunan mezaliminden bahsediyor. Dikkat. Dükkanları, evleri basmışlar. Çoluk çocukları öldürmüşler virgül. Kadınlara sataşmışlar nokta. Bunları çoktan duyduk. Bunları çoktan duyduk. Dikkat, çoktan duyduğu okudum. Fakat bizim dağda koyunlarımız, bizim dağda koyunlarımız vardı. Fakat bizim dağda koyunlarımız vardı. Çobandık. Bunları duyduk. Bunları duyduk. Devam ediyoruz. Koyunlarımızı otlattık nokta. Çiftliklere girmişler. Çiftliklere girmişler. İhtiyarları sakallarından sürüklemişler. Evet. Baştan okuyalım. Koyunlarımızı otlattık nokta. Çiftliklere girmişler. İhtiyarları sakallarından sürüklemişler virgül. Gençleri parçalamışlar virgül. Mal virgül. Mülk. Mülk kelimesine dikkat. Melek gibi gözüküyor. Mülk ama bu. Maldan sonra mülk gelir çünkü. Mal, mülk ne varsa gül mü? Kül etmişler arkadaşlar. Gül edemezler, kül ederler. Gül nasıl yazılırdı? Gül, bakın tepede gösteriyorum. Kef ve lamla yazılırdı. Unutmuyoruz. Kül etmişler, virgül. Hayvanları alıp, hayvanları almak, alıp. Alıp diyoruz arkadaşlar. Fakat zarf fiildeki ıp, ip her zaman vav ve b ile yazılır. Başka yazım şekli yoktur. B ile yazılır, unutmuyoruz. Hayvanları alıp götürmüşler nokta. Bunları duyduk. Noktalı virgül. Yine dağda koyunlarımızı otlattık nokta. Yine dağda koyunlarımızı otlattık nokta. Devam ediyorum.
İçeriye doğru, doğruya dikkat, dogru diye yazıyor doğru kelimesi. İçeriye doğru yürürlermiş. Baştan okuyorum. İçeriye doğru yürürlermiş. Tarlalarda ne tütün, ne tütün fidanı, fidan kelimesine dikkat. Ne tütün fidanı, ne buğday başağı bırakmışlar. Noktalı virgül. Zeytunları, zeytunlar. Arkadaşlar bu zeytun yazar ama zeytindir. Zeytinler harap olmuş. Zeytinler harap olmuş. <laughs> Bağlar çiğnenmiş. Bağlar çiğnenmiş virgül. Ağaçlardan incir, badem. Ağaçlardan incir, badem yemiş dökülmüş. İncir, badem yemiş dökülmüş. Kokmuş virgül. Kimse malının başında kalmamış. Kalmamıştaki elif silik çıkmış. Şöyle göstereyim. Kimse malının başında kalmamış. Burada ne yazıyor? Kasbeler mi? Küspeler birer mahşer mi? Küspeler mi? Ne yazıyor arkadaşlar? Kasabalar. Küspe olmaz bu. <laughs> Kasabalar birer mahşer olmuş. Kasabalar birer mahşer olmuş. 3 nokta. Biz yine dağlarda koyunlarımızı otlattık. Kasabalar birer mahşer olmuş. Biz yine dağlarda koyunlarımızı otlattık. Devam ediyorum. Bir gün, bir gün, bir gün artık çok yakına gelmişler. Bir gün artık çok yakına gelmişler virgül. Köyümüzün, bakın yine ki köyümüzün 2 saat. Saat kelimesi ayınla yazılır, dikkat. Köyümüzün 2 saat ötesinde Menderes Köprüsü'nün başına kadar Yunan notçu mu ne yazıyor? Yunan nöbetçi. Yunan nöbetçi koymuş. Evet, baştan okuyalım burayı. Köyümüzün 2 saat ötesinde Menderes Köprüsü'nün başına kadar Yunan nöbetçi koymuş. Nöbetçi koymuş dediler. Noktalı virgül. Biz o vakit, biz o vakit, biz o vakit, bakın o burada, hepsi ayrı, biz o vakit, biz o vakit köyde düşünmeye, bakın düşünmeye burada, biz o vakit köyde düşünmeye, M'si burada, düşünmeye başladık.
Devam ediyorum. Bir cuma günü arkadaşlar. Cuma günü ayında yazılır. Bir cuma günü namazdan çıkmış kızanlarla. Kızan bu Efe'nin yanındaki yani Efe başkanları arkadaşlar, komutanları, kızanlar da onun yardımcıları gibi düşünebilirsiniz. Kızanlarla ava gitmiştik. Kızanlarla ava gitmiştik. Akşamın alaca karanlığında köye girerken sıratlarda mı? Sıratlarda mı? Köye girerken sırtlarda arkadaşlar, dağlar, sırtlarda <coughs> sırtlarda kuzuları otlatan kızlar, sırtlarda kuzuları otlatan kızlar alayla önümüze çıktılar. Alayla önümüze çıktılar. Baş örtüleri, evet, baş örtüleri parçalanmış, başörtüleri parçalanmış virgül. Saçları yolunmuş, yolunmuş virgül. Üstleri başları toprak ve kan, toprak ve kan içinde virgül. Hepsi bir ağızdan ağlıyordu, ağlıyordu. Ne yazıyor burada? Ümmem mi yazıyor? Ümmem kızı mı? Emmim kızı mı? Ne diyor burada? Bunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Emmim arkadaşlar. Evet, doğru okumuşuz. Emmi. Ayınla yazılıyor. Arapça bir kelimeymiş emmi. Emmim. Emmim kızı Kezban. Yani emmimin kızı diyor. Emmim kızı Kezban yırtık baş örtüsünü çıkardı. Suratımıza attı. İki nokta üst üste yırtık başörtüsünü suratımıza attı dedik. Arkadaşlar diğer videoda devam edeceğim yeni bölüme de. Beğendiyseniz izleyip beğenin. Yani beğeni tuşuna basın ve kanala abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Saygılarımla arkadaşlar. İyi, iyi günler dilerim. Görüşürüz.